Makinistin ağır yaralı olduğunu düşünüyoruz. İtirafçının verdiği bilgiye göre tedavi için çalıştıkları bir doktor var.
Altay ve tim önce o doktora ulaşacak.
Adamı ya konuşturarak makinisti sakladıkları kampın yerini öğreneceğiz.
Ya da takip ederek.
Ama bu riskli. Öyle çok vakit kaybedebiliriz. Çünkü ne zaman hareket edeceğini bilmiyoruz.
Timle hareket edeceksin değil mi?
Makinistin yerini öğrenene kadar yalnız olacağım. Ama Tim Suriye'de benimle birlikte olacak.
Sen kampın yerini öğrendiğinde onlar da seninle birlikte hareket edecek.
Aynen öyle.
Ama yine de doktoru ararken sana yardımcı olabileceklerini düşünüyorum.
Kalabalık olursak daha çok dikkat çekebiliriz.
Operasyonun biçimine ben karar veririm Altay Bey.
Elbette öyle Neslihan Hanım. Merak etmeyin, yalnız olmayacağım. Bunu siz de biliyorsunuz.
Oturun oturun. Çocuklar, beklediğimiz misafirler geldi. Hadi gelin benimle.
Başkanım, affınıza sığınarak Doğan Müdür'ün intikamını almadan, makinist denen o şerefsizi yakalamadan ailesinin yüzüne bakamam. Müsaade ederseniz.
Anlıyorum Altay, anlıyorum. Nasılsınız?
Sağ ol.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol.
Oturun lütfen. Seni iyi gördüm aslan parçası.
İdare ediyorum başkanım.
Sizleri bugün burada ağırlamak istedik. Çünkü vermek istediğimiz bir bilgi var. Doğan müdürümüzü şehit eden suçlu ağır yaralı şekilde kurtuldu maalesef.
Allah belasını versin.
Onun belası Altay olacak. Bugün Doğan Ersancak bir adıyla bir operasyon yapılacak. Ve müdürümün şehadetine kim sebep olduysa mezarsız şekilde dünya üzerinden yok edilecek.
<clears throat> Tek konumuz bu değil. Biz küçük bir araştırma yaptık. İsmail evladımızın okulda çok başarılı bir öğrenci olduğunu öğrendik. Yazılım konusundaki marifetleri bütün hocaları tarafından takdirle karşılanıyor. Eğer siz de müsaade ederseniz İsmail'e M İ T bünyesinde iş teklif etmek istiyoruz.
Ben babam gibi olmak istiyorum. Madem intikamını siz alıyorsunuz, ben de onun gibi vatana hizmet ederek yaşamak istiyorum.
Evlat, vatana hizmet sadece askerlikle olmaz. Düşmana kurşun sıkarak, sınırı koruyarak olmaz. İşini layığıyla yapan herkes bu vatanın hizmetkarıdır. Madem ki senin marifetin tetik parmağında değil, kafanın içinde, sen de kafanla kurşun sık. Bilginle kurşun sık. Bize öyle yazılımlar hazırla ki marifetin sayesinde bütün dünya önümüzde diz çöksün.
Siz öyle diyorsanız öyle olsun başkanım.
Ayrıca size söz veriyorum. Bugün gittiğimiz görevde taş üstünde taş, gövde üstünde baş bırakmayacağız.
Akif Bey, müsaade ederseniz Altay Yüzbaşı'na bir emanetim olacak. Eşimin beylik tabancası. Evde dursun çürüsün istemem. O gittikten sonra bile Altay Yüzbaşı'nın elinde düşmanlara korku salsın isterim.
Emaneti alalım Neslihan. Gerekli belgeleri hazırlayıp Altay'ın zimmetine kaydederiz.
Emredersiniz başkanım.
Gel.
Başkanım.
Gel. Ne zaman oldu bu? Söyle aracımı hazırlasınlar, çıkıyorum.
Anlaşıldı başkanım.